Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu'nda sabahleyin sizlerle beraberiz ve Ekotürk araştırma masasından arkadaşımız Sedat Epli bugün bizimle beraber. Bundan sonra her gün kendisiyle Ekotürk çalışıyor diyeceğiz ve sizin için rakamları yorumlayacağız. Evet, rakamları yorumlayacağız. Sedat günaydın.
Günaydın.
Şimdi tabii Türkiye gelir endeksli bir yatırım enstrümanı çıkardı. Öncelikle bu yatırım enstrümanı ile ilgili istersen 10 maddede geliri endeksli yatırım enstrümanı, bunun içeriğini, neleri kapsadığını bir senden öğrenelim.
Şöyle Sami, senin de bahsettiğin gibi geçen hafta özellikle gündemi kaplayan bir konuydu. Piyasalar aylardır bu yeni yatırım aracını özellikle merak ediyordu ve geldi. Süper bono tarzı bir şey merak ediliyordu ama onun dışında daha önce 2009'da ilk defa çıkarılan gelir endeksli devlet iç borçlanma senedi duyuruldu. İstersen 10 maddelik bir grafiğimiz var, burada bir bakalım.
Evet.
Sorular eşliğinde gidelim istersen.
Evet.
Hangi kurumlardan bu gelir endeksi sağlanacak?
Muhtemelen kâr eden kurumlar olacak.
Ya burada iki kurum belirtilmiş. Kamu iktisadi teşebbüsleri içerisinde yer alan Devlet Hava Meydanları İşletmesi ve Kıyı Emniyet Genel Müdürlüğü'nden aktarılan, hazineye aktarılan hasılata bir endeks oluşturulacak. Bu endeksin değeri nasıl olacak? Asgari olarak 95, azami olarak ise 110 seviyesinde belirlenecek ve gelir olarak en asgari olarak 95 bu insanlara verilecek gelir olacak.
Mesela 10.000 TL bir yatırımla ben bu GES satın aldığım zaman 5.558 lira, 505 lira
Şöyle açıkçası hani vatandaşlarımızın anlayacağı şekilde söyleyelim. 10.000 TL'lik bir devlet iç borçlanma senedine yatırdığınız zaman paranızı 3 ay sonunda size yaklaşık 500 TL'lik bir getiri verecek asgari olarak. Azami olarak da örnek veriyorum 110 seviyesinde bir gelir hazineye aktarılırsa bu noktada da geliriniz 500 lira ile 580 TL arasında değişecek.
değişecek.
3 aylık dönemde böyle bir getiri sunulacak.
Peki talep toplama işlemleri?
Peki 15-22 Haziran arasında gerçekleştirecek talep toplama işlemleri. Bu konuyla ilgili aracı bankalar vatandaşlara nasıl alım yapılacağı ile ilgili, hangi şartlar aranması gerekiyor ile ilgili bunlarla ilgili bilgilendirme verecek. Vadesi 6 ay olarak belirlendi ama eğer talep olursa 1 yıl ve daha üzeri vadelerde de bu enstrüman kullanılabilecek. 6. maddeye geldiğimiz zaman ilk olarak devlet bankaları bu yatırım aracını kamuoyuyla sunacak. Ziraat, Halk ve Vakıflar Bankası aracılığıyla bu işlemler gerçekleştirilebilecek. 7. maddede biraz önce o rakamı buradaki aslında asgari yüzdeden hesapladık. %5,32'lik bir asgari getiri oranı olacak dönemsel olarak. Yıllık bileşiği ise %23,04 olacak.
Peki,
Piyasa beklentileri daha yüksekti ama değil mi? Yani daha yüksek bir getiri beklentisi vardı.
evet.
O beklentinin altında kaldı bu %23.4.
Yani şöyle düşünelim Sami, örnek veriyorum, bundan 3 ay önce Mart ayında siz eğer dolar alsaydınız dolar kuru yaklaşık 13.80 düzeyindeydi. Bugün 17.20'lik bir dolar kuru var. Burada doların 3 ayda %24'lük bir getiri sunduğunu görüyoruz. Gelecek vadedeki future piyasalardaki dolar kuruna baktığımız zaman yine 20'nin üzerinde bir getiri vaat ediliyor. Buradaki 6 aylık döneme %11-12'lik bir getirinin yatırımcıyı ne kadar tatmin edeceği tabii ki bir soru işareti ama bunu hep beraber göreceğiz. Burada sadece gerçek kişiler ihraca katılabilecek. Onu da belirtmekte fayda var.
Ahmet amca, Ayşe teyze alabilecek yani bunu.
Evet, yani şirketler dışında bütün vatandaşlarımız bireysel olarak bundan yararlanabilecek.
Şirketler dışında.
Çok sorulan bir soru, kur korumalı mevduat hesabından buraya bir geçiş olacak mı? Evet, kur korumalı mevduat hesabı kullanan vatandaşlar da tabii ki vadesini bozdurup ya da vadesi bittikten sonra bu seneti satın alabilecek.
Peki Sedat, eğer bu 23.04 olmasaydı da daha yüksek bir faiz oranı olmuş olsaydı o zaman kur korumalı mevduatın da sonuna geliyoruz. Vatandaşın buradan kur korumalıdan bu tarafa geçişi de hızlı olacaktı. Belki bunu da biraz önlemek adına faiz oranı 23'te kalmış olabilir mi?
Evet. Yani şöyle aslında, yani dolar kurunun yükselmesinin aslında sadece bu getiri oranında değil, makro açıdan birçok önemi var.
Biraz şeytanın avukatlığını yapayım.
Cari işlemler dengesi bunun en büyük ayağı. Bunu biraz önce zaten işleyeceğiz. Biraz sonra işleyeceğiz. Saat 10'da da cari işlemler verisi gelecek. Bu noktada hem Borsa İstanbul'da hem bankalardaki dediğimiz gibi KKM'lerde ciddi çıkışlar yaşanmaması için bu getiri oranının biraz daha minimal, makul tutulduğunu söylemek mümkün.
Makul tutulduğunu söyleyebiliriz. Aslında o yüzden 23.04 ve tüm bireysel yatırımcılar dahil olabilecek buna.
Evet. Evet, kesinlikle şöyle bir soru vardı. Döviz hesabı ya da herhangi altın hesabı olan kişiler de buraya aktarım yapabilecek mi? Evet, tüm bireysel bankacılıkta TL mevduatı, döviz mevduatı olan herkes bu senede satın alabilecek.
Peki istersen diğer grafiklerimize bakalım.
Tabii.
Sevgili yönetmenim Burçin'e söyleyelim, grafikleri ekrana getirelim.
Yurt içi bu şekildeydi.
Evet, bu önemli.
Cuma gününde ise, evet, Cuma gününün en önemli verisi aslında küresel piyasalarda ABD'de açıklanan Mayıs ayına ilişkin tüketici enflasyonu oldu.
Evet.
Burada Nisan ayında %8,3'e gerilediğini görmüştük. Özellikle şunu belirtmekte fayda var. Mart ve Nisan aylarında Çin'de kapanmaların artmasıyla petrol ve enerji fiyatlarında biraz hafifleme olmuştu. Bu da tabii ki enerji kaleminin güçlü olduğu enflasyonda ABD'de bir hafiflemeye yol açmıştı ama Mayıs ayında tekrardan 8,6'lık seviyeyle 41 yılın en yüksek enflasyonuna ulaşıldı.
Aslında ABD enflasyonu yükselmeye devam edeceği de bir görülebilir bu grafikten de.
Evet, yani açıkçası ileriye yönük 150 dolarlık yıl sonu petrol, Brent petrol tahminleri.
Bunu biraz destekliyor. İstersen bir de çekirdek enflasyona bakalım.
Bakalım.
Gıda ve enerjiden arındırılmış enflasyon ne noktada?
Bakalım, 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 bakalım.
Burada aslında beklentinin üstünde bir rakam geldi. Mayıs ayında %6 olarak açıklandı. Beklenti aylık bazda 0,5, yıllıkta ise 5,9 artması yönündeydi. Burada beklentinin üstünde bir artış yaşanıyor ama baktığımız zaman 6,5'ten gerileyen bir çekirdek enflasyon olduğunu görüyoruz. Bu noktada aslında evet, enerji ve gıda maliyetleriyle ilgili sıkıntılar devam ediyor. Ancak tedarik zincirindeki o dar boğazlığın yavaş yavaş artık aşıldığını söylemek mümkün. Bir de TÜFE'nin kırılımlarına bakalım isterseniz hangi noktada?
Bakalım. Tabii.
Amerika Birleşik Devletleri'de dünyanın en büyük ekonomisinde enerji fiyatları özellikle şöyle söyleyeyim, aylık bazda 3,9 artış gösterdi. Bu ciddi bir rakam ve %34,6'ya yükseldi. Yine gıdada da burada 1,9'luk aylık bazda bir artış olduğunu görüyoruz.
Evet.
Özellikle enerji ve gıdanın enflasyonu 41 yılın en yüksek seviyesine çıkartmasında en etkili maddeler olduğunu söyleyebiliriz.
Hazine Bakanı da zaten enerji fiyatlarının yükselmesinden şikayet etmiş.
Evet. Yellen bir gün önce aslında bu açıklamada bulundu.
Trajikomik.
Evet. <laughs> Bir gün önce özellikle enerji ve gıdadaki maliyetlerin ve fiyat artışlarının devam ettiğini beklediğini ama herhangi resesyonla ilgili bir beklenti olmadığını söyledi.
Onu beklemiyor.
Bu noktada özellikle yani bu neden önemli bu veriler? Çünkü ABD'de biliyorsunuz ki bir faiz arttırım süreci var. FED daha şahinleşecek mi ya da Eylül ayında bir mola verecek mi? Bu çok merak edilen bir konuydu. Lakin özellikle bu gelen enflasyon verisi ve geçen hafta gelen tarım dışı istihdam verileriyle beraber Fed'in aslında biraz daha faiz arttırım konusunda elinin güçlendiğini görebiliyoruz. Bunu da piyasalarda görebiliyoruz. S&P 500 ve Dow Jones Cuma günü %3'e varan düşüşler kaydetti. Yine teknoloji ağırlıklı Nasdaq hissesi piyasası da %3'ün üzerinde bir değer kaybı yaşadı.
Bir de ABD'nin 5 yıllık tahvil getirisine baktım ben.
Evet.
3.26'ya çıkmış. 30 yıllık tahvil getirisi 3.20 olduğunu görüyoruz. Yani 5 yıllık getiri 30 yıllık getirinin üzerinde.
Evet, burada aslında
Neyin ifadesi bu?
ya bu şunu ifade ediyor aslında, yakın dönemde enflasyonun kolay kolay düşürülemeyeceğini, kolay kolay çözülemeyeceğini ifade edildiğini söyleyebiliriz.
Hatta 10 yıllık tahvil getirisinin de 3.16 olduğu göz önüne alınırsa durum aslında ciddi.
Evet.
Bu da haliyle altın fiyatlarını ister istemez yukarıya doğru çekiyor. Ons altında 1875 dolarlardan fiyatlandığını gördük.
Kesin.
ABD 10 yıllıklarında da dolar endeksindeki sert yükselişe rağmen ons altının 1900 dolara çıkabilmesi tabii düşüncesi ağır basıyor. Şimdi aslında burada bir resesyondan da bahsetmiyoruz. Sadece resesyon konuşuluyor ama Yellen'ın da söylediği gibi böyle bir durum söz konusu olmayacak gibi görünüyor.
İhtimali.
Piyasaların beklentisi bu yönde.
Evet, evet doğru.
Peki bu söylemde agresif bir FED göreceğiz gibi görünüyor, değil mi?
Evet, kesinlikle. Özellikle biraz önce Biraz sonra takvimimizde de bahsedeceğiz. Bugün FED'in en şahin söylemli FED Başkanı, St. Louis FED Başkanı Bullard'ın açıklamaları olacak.
Tabii.
Oradan bir ekstra söylem değişikliği olur mu? Ya da nasıl veriler karşılandı?
Mesela 50'nin üzerinde bir faiz artırımı bekliyor musun?
Yani açıkçası
Yani 75 baz puan falan olabilir mi?
geçen ay bir 75 baz puan söylemi konuşulmuştu.
Konuşuldu.
Ama özellikle piyasayı biraz daha rahatlatan ekonomik verilerin gelmesiyle beraber özellikle resesyon riskini özellikle ABD hükümeti ve FED de bundan korktuğu için biraz daha piyasaya güven veren açıklamalar yapmışlardı ve 75 baz puanın masada olmadığını söylemişlerdi. Açıkçası bu son gelen enflasyon verisiyle beraber kararlı bir değişiklik mi olur mu? Bunu özellikle hafta içinde takip edeceğimiz çarşamba günü gerçekleşecek FOMC toplantısında hepimiz cevabımızı bulacağız diye düşünüyorum.
FED Başkanı'nın. Şimdi gelelim bize tekrar istersen. Türkiye Mart ayı cari işlem dengesindeki grafiğimizi ekrana getirelim.
Evet, yani bugün özellikle saat 10'da Merkez Bankası Türkiye'nin Nisan ayına ilişkin cari işlemler dengesini paylaşacak. Burada gördüğümüz gibi son Mart ayında gerçekleşen veri 5,5 milyar dolarlık cari açık noktasındaydı. Peki geçen yılın Nisan ayında hangi veri gelmişti? Geçen yılın aynı ayında 1,5 milyar dolarlık bir cari işlem açığı gerçekleştirmişti.
Tabii burada senenin başında bir yükselme var. Özellikle bu 2000, 3127'lere kadar 21 Ekim'e kadar çıktık.
Evet.
Burada galiba savaşın başladığı dönem.
Evet, yani şurada aslında Eylül ayında yani Ağustos ve Eylül ayında turizmin de katkısıyla beraber biraz daha cari fazlaya dönmüştük.
İyi bir ihracat rakamı geldi.
Özellikle faiz politikasındaki radikal değişiklikle beraber özellikle hem bu yani aslında Merkez Bankası enerji risklerini o kadar uzun vadeli görmüyordu. Biraz daha geçici olarak görüyordu. Ama dediğiniz gibi Ocak ve Şubat ayında, Ocak'ta aslında fiyatlanmaya başlanmıştı savaş. Biraz daha piyasalar gerilmeye başlamıştı. O dönemden sonra artan enerji fiyatlarıyla cari işlemler dengesinde ciddi bir değişiklik olacağı gözlemleniyor. Yıl sonu Dünya Bankası'nın ve OECD'nin rakamları gelmişti cari işlemler açığıyla ilgili. Yani gayri safi yurt dışı hasılanın %5'ine 4'üne denk gelecek cari açık konuşuluyor. Burada aşağı yukarı 40 milyar dolarlık bir seviye yıl sonunda tahmin ediliyor.
Tabii bu arada çok karıştırılıyor Sedat, hemen araştırma ekibinde olduğun için sana onu sorayım. Cari açıklan dış ticaret açığını herkes aynı zanneden vatandaşlarımız da var.
Evet.
Hem de finansal okuryazarlık adına iyi bir şey yapalım.
Evet.
Cari açıkla dış ticaret açığımız ithalat ve ihracat arasındaki farkımız.
Evet.
Cari açık bunu kapsayan bir açık aslında.
Bunu kapsıyor.
Hizmetler giriyor, neler giriyor bunun içine?
Yani bunun içine çok farklı alanlar giriyor. Örnek veriyorum.
Beklemiyordun değil mi bu soruyu?
<laughs> Çok farklı alanlar giriyor.
<laughs>
Sadece bunu net olarak bir ülkenin içinde gerçekleştiren ihracat ve ithalat rakamı olarak baktığınız zaman dediğiniz gibi ihracat eksi ithalat size dış ticaret açığını verir ama bir ülkedeki Örnek veriyorum turizm gelirleri, hizmet gelirleri, sanayi gelirleri, bunları hepsini hep beraber bir tablo olarak yaptığımız zaman alt alta koyduğumuzda ülkenin yani şu an için örnek veriyorum Nisan ayında bir ülkenin şu an beklenti 2.8 milyar dolar açık olması yönünde.
Dış ticaret açığınız. Hizmet gelirleriniz, turizm gelirleriniz.
Nisan ayında Türkiye'nin 2.8 milyar dolarlık bir açığı var, cari açığı var. Öyle söyleyelim. Yani Türkiye bütün ticaretini yaptığı Nisan'da 2.8 milyar TL'lik dolarlık bir açığı var. Bir cari açık var şu anlık.
Yaz aylarında turizm gelirleriyle beraber bu kırmızıların daha da azalacağını söyleyebiliriz ama.
Evet, yani özellikle turizmde 30-35 milyar dolarlık bir gelir beklentisi var.
Beklenti var.
Bu da bizim tabii ki her zaman söylendiği gibi bacasız sanayinin en büyük katkısının yazın olacağı söyleniyor.
Bu arada mesela borsaya ciddi anlamda girişlerin olacağı, özellikle seçim sattığına giren bir ülkede borsalar biliyorsun hikayeyi sever. Bu da yabancıların yeniden Türkiye'ye gelip borsada yatırım yapacağı, uzun dönemde yatırım yapacağı bir iklim de aslında başlayacak.
Evet.
Bu ikisi sanki bu kırmızıları biraz daha mavileştirecek gibi görünüyor.
Umarım dediğiniz gibi özellikle seçimin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçtiğimiz hafta seçimi Kasım ayında değil Haziran ayında gerçekleştireceğiz.
Temennimiz o yönde. Kırmızıyı sevmiyoruz biz Sedat. <laughs> Kırmızıyı sevmiyoruz, mavi istiyoruz. Bir de takvime bakalım istersen bu hafta önemli önemli. Evet, ekonomik takvimimiz pazartesi bugün.
Türkiye hazine bir adet 6 aylık vadeli hazine bonosu ihracı gerçekleştirecek Türkiye Cumhuriyet Hazine ve Maliye Bakanlığı. Saat 9'da İngiltere'den önemli veriler bizim ekranlarımıza düşecek. Nisan ayına ilişkin gayri safi yurt içi hasıla büyüme rakamı önemli. Çünkü biliyorsunuz ki orada da resesyona ilişkin korkular var. Özellikle Merkez Bankası dünya çapında en şahin duran merkez bankalarından biri söyleyelim.
Evet.
Saat yine 9'da İngiltere'nin sanayi üretimi, imalat üretimi ve Nisan ayı ticaret dengesi verisi kamuoyuyla paylaşacak. Bahsettiğimiz gibi saat 10'da Türkiye Nisan ayı cari işlemler dengesini hepimiz takip edeceğiz. Burada beklentinin 2.8 milyar dolarlık cari açık olduğunu hatırlatalım. Yine sanayi üretimi ve perakende satışlar da özellikle büyüme ve tüketim konusunda önemli olacak.
Evet.
Ve son olarak öğleden sonra Atlantik'in diğer tarafında ABD'de 3 ve 6 aylık bono ihaleleri.
Ve en çok merak ettiğimiz saat 21'de değil mi? En Şahin FED.
Evet. Ballard'ın da açıklamalarını da yakından izleyeceğiz. Bir söylem değişikliği olur mu? Ekstra bir anda böyle piyasalar <laughs> alt üst edecek bir söylem gelir mi? Merakla bekliyoruz.
Evet, araştırma ekibimizden Sedat Epli bizimle beraberdi. Sedat çok keyifli oldu. En azından haftayı seninle toparlamış olduk. Ve bir sabah ekranının sonuna geldik. Bugün ilk programımızı gerçekleştirdik. Bizimle beraber olduğunuz için, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Güne güzel başlamak, moralli ve motivasyonlu bir şekilde başlamak istiyorsanız, ekonomiyi halkın anlayacağı bir dilde duymak istiyorsanız bizi izlemeye devam edin diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.